Merhaba sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili terazi, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini söyle bakalım. Sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın. Hadi bakalım şöyle bir açılımımıza başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkacak? Niyetiniz niyetim olsun, niyetiniz güzel olsun diyelim. Şöyle sizin için göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Evet. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet sevgili terazi, şimdi burada kocaman bir şekilde 9 rakamının olması ve 9 rakamının yanında hemen küçük bir çocuğun olması bana burada sevgili dostlarım, şimdi ters çevirdiğimizde 6 gibi görünür ve bu da hamilelik gibi görünür. Demek ki özellikle erkek çocuğunun hayatınıza girişi sürpriz bir erkek çocuğuna hamile oluş gibi durumlar olabilir diyor burada. İnşallah Allah güzellikleri nasip etsin. Ya da sevgili dostlarım 9 ay içerisinde, bakın 9 ay içerisinde güzel bir mutluluk ve sevinç, aynı zamanda paranın üstüne para koyacağınız, bereketleneceğiniz bir durum olacağını da gösterir. Erkek çocuğu bereketi gösterir. Kız çocuğu sevgili dostlarım neşeyi ve mutluluğu gösterir. Ve burada erkek çocuğun çıkışı da inşallah bereketleneceğinizi söylüyor burada fincanınızın içerisinde. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir ibrik mi derler? İbrik galiba, hani o su doldurulan bir şey var ya, ibrik gibi böyle görünüyor sevgili dostlarım. Bu da geçmişle alakalı içinizde tuttuğunuz bazı şeyleri inşallah boşaltacağınızı, bir an evvel hızlıca atacağınızı gösterir. Uzun yolda içinizde tutmuş olduğunuz her bir şeyi şöyle bir içinizden attığınızı söyleyebilirim. Bir de mikser var burada. Mikser gibi ortalığı karıştıran bir insan var diyor burada. Siz susmayı tercih etmişsiniz bu kişiye karşı. Böyle bir dua ediyorsunuz. Duaya ihtiyacım var çünkü sabrımı zorluyorlar. Ben de sabrımı duayla atlatmaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Dua ederek sabır diliyorsunuz arkadaşlar. Kişi böyle gerçekten dışarıdan çok fazla etki sağladığını gösteriyor. Burada aile içerisinde o kadar çok karıştırıyor ki. Diyorsunuz ki ben kimseyi aileme almazken işte dışarıdaki insanlar maalesef böyle sıkıntılar yaratıyor diyebilirsiniz. Ama siz bunun üstesinden gelebilirsiniz sevgili terazi burçları. Ben öyle düşünüyorum. Siz üstesinden gelerek gayet tüm güzellikleri yaşatırsınız kendiniz içinizde. Evet. Arkadaşlar son zamanlarda gribal enfeksiyonlar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Aşı çıkmış çünkü burada.
Hemen çok çabuk hastalanabilme yapınız var. Bağışıklığınız biraz güçsüz diyebiliriz. O yüzden çok çok dikkatli olursanız sizin için daha iyi olacaktır. Evet. Şimdi kocaman bir B harfi var. Yani Bursa'nın B'si. İsminizde veya soy isminizde bu harf varsa arkadaşlar kıvrımlı bir süreç denilebilir. Bazı şeyler için biraz şekil almanız gerekebilir ya da istekleriniz, yaptırımlarınız için şekil alacağınız bir durum olabilir diyor burada. Hangi yaptırımlar için dersek eğer bu iş hayatınızla alakalı durumlar olacaktır. Biraz böyle daha esnek olacağınız konular olması lazım. Çünkü iş hayatınızda esnek olursanız asil olursunuz diyor burada. Esnek olacaksınız, düşüncelerinizi esneteceksiniz. O zaman zaten size her şey vaktiyle haliyle gelir, olur, gerçekleşir. Merak etmeyin. Evet. Şimdi dostlarım burada bir balta var. Yani bir baltanın oluşu ve özellikle böyle şövalyelerin o kullandığı baltalar var ya, aynen o şekilde görünüyor burada. Sevgili dostlarım, burada bir erkekle alakalı yaşamış olduğunuz bir sıkıntı. Yani bu kişiye güvendim. Belki paranızı verdiniz, belki sevginizi verdiniz ama güvendiğim şeylerde güvenimi yerle bir etti diyorsunuz. Ve böyle artık onu bir ot misali böyle biçip atıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu kişi için bu kadar çok mücadele vermişken artık bundan sonra bu kadar mücadeleye gerek yok deyip bir anda böyle biçip atabilirsiniz. Evet sevgili teraziler, şöyle bir devam edeceğim bakalım. Evet. Şimdi dostlarım böyle nasıl söylesem ellerinizi avuçlarınızı şöyle yukarıya doğru kaldırmışsınız. Sanki yukarıdan bir şey damlarmışçasına onu tutmaya çalışıyorsunuz. Siz böyle hani derler ya rahmet yağar diye, bereket yağar diye. İşte siz oradaki kısmında bereketi, rahmeti yakalamaya çalışıyorsunuz diyor. Öyle dualarınız var ki avuç içinizden büyük duaların çıktığını görüyorum burada. İnşallah dualar yerini bulsun diyelim. Burada sevgili dostlarım aile için sıhhatli güzel bir dua ettiğinizi görüyorum. Ailem huzur bulsun, biz huzur bulalım, güzel mutluca yaşayalım. Para olsun olmasın önemli değil ama öncelikle huzur olsun diyorsunuz. Çok güzelsiniz, çok da mütevazisiniz sevgili dostlarım. Diş sağlığınıza çok çok önem vermeniz gerekir ki burada dişle alakalı bazı konular gündeme gelebilir diyor. O yüzden diş sağlığınıza önem verin bakalım. Ve evet, şimdi şöyle bir baktığımda elinizi kukla işareti var ya arkadaşlar, sanki elinizi kukla geçirmişsiniz ve oynatıyorsunuz. Birilerini taklit ettiğinizi gösteriyor burada. Birileri öyle bir gülünç duruma düşmüş ki siz o gülünç duruma düşen kişiyi taklit ettiğinizi görüyorum. Hani kendi aranızda birileriyle eğlenebilirsiniz. Yani burada demek ki belli başlı kişilerin komik tavırları, komik duruşları, yaptıkları şeylerin karşısında komik oluşlarını birilerine göstereceksiniz gibi duruyor sevgili dostlarım.
Evet. Arkadaşlar gözlerinizi fal taşı gibi açmışsınız. Gerçekten sizi şok eden bazı konular var diyor burada. Yani hiç beklemediğiniz anda bir anda başarınızın olması sizi şoklar etkisine sunacak. Ben bunu unutmuştum ya da ben bunu olmaz diye düşünüyordum ama yani bir anda oluşu beni mutlu etti, beni cezbetti diyebilirsiniz sevgili terazi. O yüzden harikasın diyebilirim. Hiç beklenmedik bir şekilde başarının gelişi seni hem şok edecek hem de mutlu edecek diyor burada. Evet, evet. Arkadaşlar birinin vefatı ya da birinin gidişi bayağı derinden sizi üzmüş olabilir. Ama burada diyor ki herkes gittiğiyle yani gittiğiyle sizi çok fazla üzmesin. Çünkü burada artık yeni bir başlangıç, yeni bir düzenin oluşu var hayatınızda diyor. Yani ilerleyen dönemlerde hani derler ya çok fazla ağlamayın, hani ağlamak iyi değildir diye. İşte o yüzden artık gülmeye bakacaksınız. Hayata karşı bir gülme, daha güzel zamanlar için kendinize vakitler ayırma durumları olabilir. Kısa mesafeniz ama dışarıya çıkacağınız, yani şehir dışına çıkacağınız ama bu kısa mesafeli bir yer olacak diyor. Çok fazla kilometreler süren bir yer değil. Ama bir yola çıkacağınızı gösteriyor burada sevgili dostlarım. Bir haber, dışarıdan gelen bir haberin neticesinde bir beyaz bir bayrak çekebilirsiniz. Beyaz bayrak neydi sevgili dostlarım? Barışı simgelerdi, teslimiyeti simgelerdi. Size de o gelen haberle kendinizi teslim edebilirsiniz diyor bazı konulara. Şimdi bir de tarot, ay özür dilerim. Tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkacak? Şöyle bir gözlemleyelim bakalım. Evet. Sevgili dostlarım, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Emek veriyoruz ve karşılığını elbette ki almak istiyoruz. Sizler de destek olursanız çok çok memnun olurum. Sağ olun, var olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum emeklerimin karşılığını verdiğiniz için. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar tabağınızı. Evet. Dilim sürçebilir, kusura bakmayın. Gecenin ikisi sevgili dostlarım. Hatta şöyle bir bakayım. Evet, şu an saat 1.41. Yani lütfen kusura bakmayın. Biraz yorgunum ama size hissettirmemeye çalışıyorum. Enerjilerimle size bir şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Evet. Sevgili dostum, hayatında bir çıkış noktası belirleyeceğin bazı durumlar var ama bunun neticesinde biraz geride bırakman gereken bazı insanlar var. Şimdi sen eğer birilerini ya da bazı şeyleri gerinde bırakmazsan ilerleyeceğin yeni yolda onlar hep bir önüne taş misali olurlar. O yüzden bazı insanlar bırakılacaksa bırakılacak, bazı insanlarla devam edilmesi gerekiliyorsa onlarla devam edeceksiniz. Netice bunu gösterir bizlere. Ve şöyle ilerleyen bir duruma bakarsak ilerleyen zamanlarda size gerçekten o kadar çok haber gelecek ki, yani haber üstüne haber, bu da parasal konularla alakalı haberlerin olacağını ve birilerine destek, yardım edeceğiniz durumlar olabilir. Belki bir niyet ettiniz, eğer şu para gelirse bir kısmını işte fitre vereceğim ya da bir kısmına işte şu çocuğa şunu yapacağım ya da böyle yapacağım gibi gibi niyetlenmiş olabilirsiniz. İşte onları gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor sevgili dostlarım. Harikasınız, muhteşemsiniz. Evet. Küpe çiçeği çıkmış arkadaşlar. Böyle küpe çiçeğini bilirsiniz belki, böyle sarkık sarkık bir çiçektir. İşte aynen bu görünüyor burada. Ve sevgili dostlarım, bunun olması bazı sarkmış olayları neticelendireceğinizi, uzun uzadıya sakız gibi olmuş şeyleri toparlayacağınızı gösterir burada inşallah. Hadi bakalım. Oturmuş dua ediyorsunuz. Ne kadar çok dua ediyorsunuz. Bakın sürekli çıkan şey bu. Sürekli dua meseleleri var. İşte ettiğiniz dualar inşallah size icabet edeceğini gösteriyor. Kocaman bir gülüş sergiliyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle bir şey başarmışsınız da onun bir sevincini yaşıyorsunuz. Mutluluğunuzu yaşıyorsunuz. Çok güzel. Nasip kısmet dışarıdan geliyor sevgili dostlarım. Size gelecek bir nasipli bir şey var. Haber üstüne haber, haber üstüne haber ve siz toparlanmaya gireceksiniz. Elim ayağım kırıldı, ne yapacağımı bilmiyorum dediğiniz yerde size gelen bir haber, sizi mutlu edecek. Bazı köprüler kurduğunuz insanlarla aranıza mesafe koyabilirsiniz. Ha bu sizi üzer mi? Evet, üzebilir ama sonucu güzel olan şeyler var diyor burada dostlarım. Bir de böyle bisküvi tarzında bir şeyler yiyorsunuz arkadaşlar. Bisküvi böyle çok çabuk ufalanan bir şey olduğu için etrafa dağılır ve siz burada arkadaşlar bir şeyi yaparken maalesef bazen onu bulandırabiliyorsunuz. O da insanlara anlatarak. Bir şey yapmak istiyorsanız, başarılı bir şekilde sonuçlanmasını istiyorsanız birilerine anlatmayın lütfen. O yüzden o hani olan şeyi de bulandırmamakta fayda var sevgili terazi burçları. Şimdi bir de hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Tarot kartlarımıza devam edelim. Bakalım tarot kartları bana neleri söyleyecek, bir gözlemleyelim bakalım. İşaret kartlarımızda şöyle bir devam edelim. Neler söyleyecek, neler. Evet. Evet, evet. Şöyle bir bakalım. Harikasınız. Anka kuşu ve dönüşüm çıktı. Mükemmel bir kart çıktı sizlere. Evet, yanıp kül olduğunuz ve acıyı iliklerinize kadar hissettiğinizde kaderiniz değişecek sizin için diyor. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçme ve ilahi akışta seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacaktır senin için. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Sakın kendinden vazgeçme. Dönüşümü kucakla, iyiliği, yeniliği bir kucakla bakalım. Onlar sana ne getirecek bir gözlemle. Her şey senin için güzel olacak. Bak gün ışığı diyor. Mükemmel bir kart. Gün ışığı çıkmış.
Güneş yaşamın kaynağıysa sen de güneş gibi olmalısın. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Sen neyden vazgeçiyorsun dostum? Yani bir şeylerden vazgeçmek seni mutlu edecekse vazgeç o zaman. Ama seni mutsuz eden şeyler varsa önce kendinden vazgeçme. O yüzden sen seni mutlu eden neyse ona bir kendini götür. Önce can sonra canan diyerekten önce kendini mutlu et, daha sonrasında etrafındakileri mutlu et. O yüzden her gün güneş gibi parlayarak yoluna devam edeceksin sevgili terazi. Yaşama sevincini diri tutman lazım. Hemen yelkenleri indiriyorsun, bir dur bakalım. Bir yelkenleri indirmeden önce bir bak, etrafındakilere bak. Neler yaşayan insanlar var, bir onu düşün. Ondan sonra yoluna daha sağlam bir şekilde ilerle. Senin için sadakat çok önemli biliyorum. Ve sen sadakatli olan insanları istiyorsun. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Ve sen biliyorum ki herkese, arkadaşına, eşine, dostuna, herkese sadakatlisin. Güven duyunu biraz daha diri tutman lazım. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Yani şimdi emin olmadığın konularla alakalı kafanı bulandırmış ya da kafanda türlü bir şekilde dönüşen bazı konular olabilir senin için. O yüzden lütfen bunlarla kendini meşgul etme. Kendine farklı bir meşgaleler bul. Yani belki hobilerinle uğraş. Bu sana daha iyi gelecektir. Hem de seni mutlu edecektir. Mutlu olduğun yerde güzellikler gelecektir sana. O yüzden şöyle bir kafandaki o asılsız şeyleri bir bırak bakalım ne olacak. Birlik ve bütünlüğe ulaşırsın zaten sonucunda. Kendinle ve sevdiklerinle artık barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erdi. Kendini tam bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden inşallah kurtulacaksın. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak inşallah iyileşeceksin diyor burada. Telepatik bağlara da önem veriyorsun biliyorum. O yüzden telepatik bağlar senin için bir başka bir boyutun kapısını açabilir sevgili dostum. Hiç olmadığı kadar bir insanla aynı şeyleri hissetmek bile seni farklı düşünmelere itebilir. Rüyalarına ve sezgilerine lütfen kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi sana gelir, merak ettiklerini böylelikle öğrenebilirsin. Sadece ne dedik? Olayları biraz daha akışa bırakmak gerekir. Akışa bıraktığında evet her şey sana zaten sunulacak diyor burada. Tembellik ve üşengeçliklerden vazgeçmen lazım. Son zamanlarda çok fazla üşengeçsin sevgili terazi burcu.
Yani böyle dedim ya, hemen kötü bir şey olunca kendini bir salıveriyorsun. İşte biraz toparlanma vakti. İşleyen demir paslanmaz sevgili dostlarım. O yüzden kalk bakalım, ne yapıyorsan, elinden ne geliyorsa onu yapmaya çalış. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. O yüzden üşengeçliği bırak ve artık harekete geç diyor kartım sevgili dostum. Sence de çok açıklayıcı değil mi? Yani bence böyle olması lazım. Hadi bakalım, sen onu bence başaracaksın. Evet sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede ve ne zaman görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.